Var mı?
Var yine küçük bir balkon. Bunu da YouTube hesabıma atacağım. Ben ayrılacağım.
Çok tatlı.
Evimin balkonu çekiyorum. Dilara da balkonu yaşıyor. Ama ışıklar görünmüyor.
Deneyimliyorum.
Ağaçlar, hiçbir şey görünmüyor. Whatever.
Çok tatlı ya. Işıl ışıl olmuş.
Komşuları sevdik. Um, kendileriyle hiç tanışmadık ama köpeklerin sesini duyduk.
Tatlı bir balkon.
Kedilerin sesini duyduk. İzledikleri TikTok'ları duyduk. Açtıkları şarkıları ve yazın yediği yemekleri. Um, görmedik ama yeme- orada yemek yediklerini biliyorduk. <laughs> Hep duyuyorduk.
Çok tatlı bir balkon.
<laughs> Biz de buradaydık o sırada. Aa, bayram yok. Bayram çekmeye çalıştım ama hepsi orada.
Ya evet.
Çünkü her şeyi topladık ve kaldırdık.
Aslında bu camdan da buraya çıkılır. Öyle bir öyle bir yol.
Um,
Kedi yolu gibi.
yapılırdı ama hiç denemedim.
Tatlı bir balkon.
Zaten odamı kullanmayı yeni öğrenmiştim. Masamı yeni buraya çektim.
Evet.
Masamı oraya çekmem bayağı iyi oldu.
Cidden geçen yoktu bu.
Evet.
Bayağı güzel oldu.
Çok mantıklıydı ya. Herkes ayağının ucuna masa koymaya başlasa dünya çok daha iyi bir yer olurdu. Bu videonun ana konusu da budur. Teşekkürler.
Teşekkürler.
<laughs> Bye.